Arkadaşlar herkese merhabalar. Dardanel tarafıyla alakalı üç aşağı beş yukarı Haziran iki bin yirmi beşten beri şuradaki A beştir C D ve Cypher formasyonu oluştuğundan beri düzenli yayın yapıyorum. Dün bir takipçimiz videonun altına Dardanel yüzde sekiz nokta yirmi dört artıdayken şöyle bir şey yazmış. Ee, hocam burası ile ilgili yayın yapmıyorsunuz, tavan olmasını mı bekliyorsunuz gibi bir şey yazmış. Arkadaşlar bakın, ee, ya bir şeyle alakalı hani birilerini suçlarken ya biraz hani üsluplu, en azından dil kullanırsak çok daha karşılıklı mutlu oluruz diye düşünüyorum. Ya buna ne gerek var arkadaşlar? Yani e, zaten bir yoğunluğum var. Hani video çekmeyen bir adam da değilim. Dün üç dört tane video yayını almışım. E, burayı paylaşmışım bir elli beşlerde arkadaşlar. Şey özür dilerim, bir elli beş nereden çıktı? Burayı paylaşmışım bir altmışlarda, bir altmış ikilerde. E, burası bakın ben paylaştıktan sonra arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum ki burada trend kırıldıktan sonra paylaştım. Bakın ve burayla alakalı düzenli yayın yaptım. E şimdi ne yapayım yani? Hani ben demiştim arkadaşlar, bunun içinde yani sürekli ben yayın yapamam. Hiç öyle bir tarzım yok. Bir sürü tahtada bir sürü insan içeride kaldı. Burasıyla alakalı elimden geldiğince dilimin döndüğünce bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Şimdi Dardanel tarafı soruldu. E, beyefendiyi de kırmayalım. Elimizden geldiğince dilimizin döndüğünce bakmaya çalışalım. Arkadaşlar bakın ben demiştim videosu değil. Bir kere onu söyleyeyim. Çok sevdiğim işler de değil. Öncelikle değerlendiren herkese bol kazançlar dilerim. Arkadaşlar şurada bir A, B, C ve D. Aşağıda günlüklerden gelen bir trendimiz var. A beştir C D formasyonunun hedefinde aslında trend kırılıyor. Şurada da bir X A, B, C ve D daha önce eğitimini yaptığımız bir olası Cypher formasyonu var. Arkadaşlar her yapı, her formasyon ne içeriyordu benim için? Risk ve ödül oranı içeriyordu. Hedef, sonuç. Arkadaşlar bakın. Hedefim ne? Ee, A, B, C ve D. Bakın. Özür dilerim arkadaşlar, yanlış söyledim. B, C ve D. Bakın. Hedefimi gayet rahat bir şekilde burası alabilirim. Bakın arkadaşlar bir altmışlarda söylemiştim burayı. Burada ben bir işlem açıyorsam minimum arkadaşlar dört, dört buçuk, bakın dört, dört buçuk R, R oranıyla açmalıyım. Böyle dört buçuk gayet rahat bir şekilde yapabilirim. Şimdi setup'ımı kurdum. Grafiğimi aldım haftalıklardan günlüklere.
Arkadaşlar bakın, risk yönetimi, para yönetimi, başka hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Ana param dört yüz bin lira. iki, üç, dört, beş, altı. Kaldıraç bir. Stop loss yüzdesi soruyor. Stop loss yüzdem on beş doksan beş. Görebildiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. on beş doksan beş. Riske edilecek miktar. Ben ana paramın yüzde bir buçuğunu böyle bir işlem için riske ederim. Hedef yüzde soruyor. Hedef yüzdem kaç arkadaşlar? yüzde yetmiş iki. Arkadaşlar bana diyor ki senin dört yüz bin lira param var. Dardanel tarafında bir formasyon var. Buradaki formasyonla işleme gireceksen, bakın buradaki formasyonla eğer işleme gireceksen, atıyorum arkadaşlar bir altmış üçlerde işleme gireceğim. Eşittir otuz yedi bin altı yüz on yedi bölü bir altmış üç. yirmi üç bin lot alım yapabilirsin. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın yirmi üç bin lot alım yapabilirsin. yirmi üç, otuz üç. Ben böyle küsuratlı rakamları seviyorum. Eğer buradaki işlem hedefine giderse yirmi yedi bin lira para kazanırsın. Buradaki işlem stop olursa da altı bin lira para kaybedersin. Arkadaşlar bakın, işlem açtım. Risk yönetimi, para yönetimi yaptım. Buradaki işlem eğer yüzde bir riski alırsam yirmi beş bin lira, ana paranın yüzde ikisini riske alırsan ki arkadaşlar yüzde ikiyi geçirmemeye çalışın. Ben böyle bir işlem için yüzde bir buçuk gayet uygun bir oran. otuz yedi bin altı yüz on yedi lira. Bakın stopta kaybedeceğim para dört bin lirayken yüzde bir buçuksa altı bin lira kaybediyorum. iki ise sekiz bin lira kaybediyorum. Ana paramın yüzde ikisi. Bakın ana paramın yüzde ikisi. Şimdi arkadaşlar yapıyı izlemeye başlıyorum. Bakın hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. O onu dedi, bu bunu dedi, o öyle yaptı, bu böyle yaptı. Arkadaşlar ilgilenmiyorum. Bakın ilgilenmiyorum. Beni ilgilendiren ne var? Bir alarmım var. Alarmım nerede? Arkadaşlar şuraya atladım. Tekrar yapacağım. Kusura bakmayın. Alarmım nerede? Şuradaki olası P R Z bölgesinde. Fiyat ne yaptı arkadaşlar? Buraya değdi. Burada alarmım çaldı. Hemen not defterimi açtım. Gün içi ne yapıyorsam onu yapıyorum. yirmi üç bin üç yüz otuz üç lot alabilirsin dedi. Döndüm. Alış işlemini gerçekleştirdim. Stop loss miktarını bir otuz yedi. Bakın çektim arkadaşlar. Hedefim neresi? Hemen hedefimi de düzenliyorum. Şurada ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki dalganın düzeltme boyu bu kadarsa buradaki dalganın da düzeltme boyu buraya eşit olmalı. Yani yaptığım mantık aslında çok basit bir mantık arkadaşlar. A B eşittir C D formasyonunda B, C ve D diyorum. Görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın B, C ve D diyorum. Burada dönüyorum ve hemen hedefimi nereye çekiyorum arkadaşlar? Şuradaki D noktasına çekiyorum. Arkadaşlar bakın işlem stop olursa ana param ne kadardı? dört yüz bin liraydı. İşlem stop olursa yirmi beş bin beş yüz doksan dokuz lira para kaybedeceğim. İşlem hedefine giderse yirmi yedi bin beş yüz otuz iki lira para kazanacağım. Ana param dört yüz bin lira. Bakın yapıyı izlemeye başlıyorum. İşlem bin sekiz yüz lira kârda, iki bin üç yüz lira kârda, iki bin beş yüz lira kârda. Şurayı biraz hızlandıracağım. Arkadaşlar bakın formasyonu çizdim. Hemen hedefine gitmiyor. Bakın. Şurada hatırlıyor musunuz? Bir video daha çektim arkadaşlar. Bakın. Şurası önemliydi. Arkadaşlar burada bir formasyon var. Bakın formasyonu kaçırdıysanız eğer. Bakın. Şurada bir yapı var. Dönüp burada da işlem alabilirsiniz. Yani şuradaki bakın mumla beraber bir yetmiş altı ile beraber girmek isteyenler burada da işleme girebilir. Çünkü burada önemli bir direnç bölgesi kırıldı. Koordinat olarak bir yetmiş beş ile bir yetmiş iki arasına tekabül ediyor. İşlem bu arada yedi bin lira kârda. Arkadaşlar işlem yirmi üç bin lira kârda. Hedefine geldi mi? Arkadaşlar hedefine işlem bugün itibariyle ulaştı. yirmi yedi bin beş yüz otuz iki lira doksan dört kuruş karla işlem kapandı. Şimdi burada bana ne sağlıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bir kere yüzde bir buçuk alalım şunu, çok özür dilerim, ikide kaldı. Bir buçuk aldık. Şimdi arkadaşlar bakın bana bu ne sağlıyor? Bu quarter on tane işlem açtı. üç tanesi hedefine gitti. yedi tanesi stop oldu. Quarter kaç ay? Ee, üç ay arkadaşlar. Hangi ay? Haziran, Temmuz, Ağustos. on işlem açtım. yedi tanesi stop oldu. üç tanesi hedefine gitti. Başarı oranım kaç arkadaşlar? Başarı oranım yüzde otuz. yirmi yedi bin çarpı üç seksen bir bin lira. yedi stopta ne kadar bırakıyorum piyasaya? kırk iki bin lira. Arkadaşlar bakın yüzde otuz başarı oranıyla sermayemi yüzde ona yakın büyüttüm. Görebildiniz mi bilmiyorum. Bakın dört yüz bin lira sermayem vardı. Sermayem yirmi yedi bin çarpı üç altmış seksen bir bin lira. altı kere yedi kırk iki. seksen bir bin eksi kırk iki bin otuz dokuz bin lira. Ana param kaç paraydı? dört yüz bin lira. yüzde dokuz, yüzde dokuz buçuk, yüzde on, yüzde otuz başarı oranıyla sermayemi e, ne yaptım arkadaşlar? Büyüttüm. Şimdi bunun tersini alalım. E, yedi tane işlem hedefine gitti. yirmi yedi bin çarpı yedi yüz doksan bin lira. yüz seksen dokuz bin.
üç işlem stop oldu arkadaşlar. on sekiz. yüz seksen dokuz bin eksi on sekiz bin yüz yetmiş bir bin arkadaşlar. yüzde yetmiş başarı oranıyla da sermayemi yüzde kırk beş bakın üç ayda büyütüyorum. Yani buradaki risk yönetimini, para yönetimini yapmazsanız ne çizdiğinizin bir önemi yok. Arkadaşlar şimdi şey tarafı çok fazla soruluyor. Ee, Dardanel tarafı çok fazla soruluyor. Arkadaşlar buradan sonrasını ben bilmiyorum. İşin açıkçası arkadaşlar ben formasyonlarla işlem yapıyorum. Yani onun dışında her işlemin hedefi ve stopu bellidir arkadaşlar. Burada R, R oranı dört buçuk olan bir işlem vardı. Buradaki işlemi bütün yapılarıyla birlikte paylaştım. Ee, buradaki işlem benim için dün itibariyle kapandı. Yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle değerlendiren herkese tekrar tekrar bol kazançlar diliyorum. Onun dışında arkadaşlar burada bir kırılım geldi. Artık bakın geldi, düzeltti, geldi. Ee, burada A yeni bir yüksek yapabilir. Bunu bilemem. B dönüp bakın şurada bir Libra'ya gidip burası yüksek tepeler, yüksek dipler olarak gidebilir. Bunu bilemem. C burayı alır. Arkadaşlar bakın küt diye endekse müsaade ederse buradaki çanağı alır yukarıya koyar. Bunlar benim için nedir arkadaşlar? Tevatürdür. Şurada bir kırılım var. Burada market yapım yukarıya doğru kırıldı. Aşağıya doğru düzeltmelerde burada bir Libra formasyonu arayabilirim. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Onun dışında arkadaşlar buradaki formasyon hedef benim için tamamlanmıştır. Next modundayım. Yani yeni ne var? Nerede ne var? Ne yapabilirim? Ne yapamam? Bunlara bakıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.